Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yine sardunyalarımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir araya topladım onları. Ee, biraz böyle diplerine toprak eklemesi yapacağım. Mesela şu sardunyamı e, giderken suda bırakmıştım. Bakın kökleri bayağı bir e, çok suda kaldığı için bayağı bir hani neredeyse çürümeye dönmüş ama yine direniyor. Bunun dibine toprak eklemesi yapacağım. Ee, öyle olanları seçip toprak eklemesi yapacağım. Yine bakım yapacağız arkadaşlar. Şöyle balkonun içine doğru geçelim. Şöyle sizlere sardunyalarımı, sardunya güzellerimi bir göstereyim. Şu taraftan daha iyi çekeriz. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir araya bunları topladım güzelce. Şu e, askıdakileri de buraya aldım. Bakın şöyle. Ceylan gözümün güzelliğine. Tomurcuk dolu yine. Buralar coşacak inşallah. Allah nasip ederse. Diğer ceylan gözüm de şurada. Şimdi arkadaşlar biraz toprak aldım ben. Şuna da bir küpeli çiçeğim vardı. Yine köyden getirdim onu. Teyzem vermişti. Onu da bakacağım. Bir de sardunya yine teyzem getirdi. Şöyle iki tane suda tutuyordum. Bir tanesi böyle kökü çok suda durum, durmaktan neredeyse böyle kararmaya yüz tutmuş, çürümeye yüz tutmuş. Hemen bunu dikeyim dedim. Bakın şöyle. Bunların ikisi farklı. Çok güzel sardunyaymış. Dikeceğim onları da biraz sonra. Bakın şurada da e, şu çoğaltma yaptığım sardunyam da çok suda durduğu için bakın hatta arasında bir tanesi çürümeye yüz tutmuş. Bunların diplerini şimdi topraklarla dolduracağım güzelce. Bakın arkadaşlar böyle gayet güzel canlı canlı e, her biri bol çiçekli sardunyalarım burada. Şu çok sevdiğim bir sardunyam da bakın. Bunun dibine hemen toprak doldurmak istiyorum. Şöyle toprağımı alayım. Şok marketten almış eşim. Ne kadardı bu? yedi doksan mı neydi? on litre galiba. Hemen şöyle bakın. Şuradan toprağımı alıyorum. Torflu toprak. Şöyle diplerini kapatıyorum ki Yukarıya kadar gelsin ki yukarıdanki dallar da daha iyi böyle şey yapsın. Ee, kök salsın. Çiçek toparlasın kendini diye hemen böyle bu şekilde yapıyoruz. Kesinlikle daha bir müddet su vermeyeceğim ona. Çünkü aşırı suya maruz kaldı bu güzel çiçeğim. Ama olsun, yine de kurumasından iyidir diye düşünüyorum. Şöyle iyice diplerine dolduralım. Nasip olursa burada kalırsam, bir aksilik çıkmazsa gelişimlerini böyle göstereceğim size nasıl olduklarını. Daha taze taze çıkacak bu çiçek. Yaprakları da çok güzeldi ama maalesef böyle birazcık kendini bıraktı ama yine de <laughs> direniyor gördüğünüz gibi. Benim güzel çiçeğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bunları hani şey yapacağım, diplerine iyice dolduracağım. Şöyle biraz da bastırıyorum ki daha iyi verim alalım diye. Evet, bakın bu şekilde. Daha şöyle bir araya topluyorum onları. Bakın böyle daha iyi oldu. Şimdi böyle bakacağım. E, hepsini diplerine böyle doldurmaya çalışacağım. Şunların güzelliklerine bakar mısınız ya? Hepsi birbirinden şahane. Uyguladığım kürleri zaten ben size daha önce sürekli söyledim. Bakabilirsiniz diğer videolarımdan. Çok da uzatmayayım videoyu. Sardunyalarım bu şekilde. Bir de güneş çok alıyor diye böyle bir güneş engelledim. Biraz şunları da şu tarafa aldım. Atlas çiçeğimiz çiçek açmaya başlamış. Böyle arkadaşlar, ben diğerlerini yapayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.